videostan videosu hoş geldiniz. Bugün yeni karakter bakın. Yeni karakter Fengin vs bütün karakterlere bakacağız. Ve video boşlamadan kapak kanala not Abone olup video like atarsanız bu kadarı ama ve çok uzatmadan başlayalım. Ve bunu Onur Bilge kardeşimizden izleyelim. Hop <laughs> hop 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 böyle kesmesi yoktu like at. Like'ı var ha. Like düş düş aşağı düş aşağı düş. Like'ı var. Like var. Kırmızı abone ol düğmesine bas. Kırağda çiz. Çizil butonuna da bas. Ki videolarda haberdar olabilirsin. Beraberimize başlayalım. Bu videoda 10. Brawl Pass sezonu Kaplan Yılı ile birlikte gelecek olan kromatik karakterimiz belaymış. vs <gülüyor> tüm <gülüyor> karakterler yapacağız. Aynı <laughs> zamanda diğer yeni karakterimiz Gronk <laughs> vs yine bu vs <laughs> videosunun içerisinde var. Yakında ama yakından vuramadığı zaman da ayakkabısını fırlatıp uzağa doğru da vurabilen bir mekanik sahip. Uzaktan Benim ayakkabısını atamış Mr. Peach Kostümünü, rozetlerini, kazanma ve kaybetme animasyonlarını ve oynanışını sizlere kısaca göstereceğim. Daha sonra da birebir VS'lere geçeceğiz. Fen karakteri 10. Brawl Pass sezonu ile birlikte 17 Ocak 2022 tarihinde oyuna eklenecek. Fen Star Park'ın yerel sinemasında Oo, çalışıyor. Ooo Ayrıca da onu bıraktı, onu bıraktı o birisini ciddi vurdu. Yok Yo, onu da vurdu o birisini şey de vurdu. Diyebiliriz. İnşallah. Yani ben biraz azmaz baktım. Jesse'nin küllesi. Yani, neredeyse bu kadar canı var diyebilir. Üç nafara vurur. Üç nafara bak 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 vurur. Başlayınık. Muakınlık aşağıymış. Telefon olsaydı onlar atmazdı bence. Dev şu Şeyli Şeriye la... Şeriye oldu. Şerin zıdı ha. Nita Nita'yı ala. şeyli alabilen Nita'yı da inanmasın. Ama ultisiz savaşı da ha, Okey. Şimdi kalkan ha? Koltan patlayacaklar. Koltan azı. Bul. Yok. Bul utanmaz. bir <laughs> şey kadar yakalı koyar. Gördüğünüz musun? Bu hiç tanımaz. Bul mence o muskula layıktır Karakter olarak. O kadar muskulu. Tatiye basma suyu. yenmez. Jesse dağıtmaz. Ağzımdan bir iki Türkçe söz sürüşür. Siz broq broqəseləm. Burada keçə bilərsiz. Code owner adını da qoy. Dynamo. Dynamo-yı seçə biləmdim. Yox. Dynamo-nı seçə bilərəm, paxti yazaq ala vaxt olur. Qoydu aldı. Qoydu aldı. İnşallah bir də bunu ola bilməz bizə. Tik-tiki içindən keçər. Bir də deyib-deyib düşünürsüz. 8 bit. Hmm. 8 bit. Oo 8 bit oldu. Geşek. Ben hiç sevmedim. Tez kız gözlendi misin orada? <laughs> Hems. Yo Hems de alabilmez. Hems biraz yakın koydular O Uzaklı ne olsa? Stu. Stu'yu yener. Allah stu ya. Uşakları profil şaşırdı. Buymuş alttaki. Diye sen bunu hastamız mahkını. sonraki için brotesin mahkusu olacak ve primo da aldı. Ama ben Lola'ya bakmadım. Lola ben seni bu kadar sever. Ayer. Hiç bakmadım Lola, sorry. Poco, poco ya da olur Bakmasam parkmasam mı? Parkmasam mı Feng ve Rossa, Rosa. Rosa alar. Rosa alabilir. Rosa udar. Necə? Rosa primoda zayıfdır. Rosa az vurur ya. Yeah. uf iki de. Uh. de... <laughs> Piper dibden koyup vur, vur, Ne yaparsın yazık? de Piper. Bir de bu tapasını Pem alabilir, Pem alabilir Pem aldı. Pem yakında çünkü bütün sülalesini atır. Kaka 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 -ka -ka -ka. Her atışında ayrı bir söyleş var. <laughs> Her sülalesinde ayrı bir söyleş var. O bir tek ya. Uf. Lütfen. Frek senden gözlemezdim Frek senden gözlemezdim. Bibi, Bibi al onu Bibi. Bibi hamımız senin tarafında hiç Bibi alayım ben. Bütün ölçü Bibi'nin tarafında da özlemem. Bunu bilirler eşitirem. Sen de ne sen yorumlandı ya. Ana bir yata çatarım. Nani bak Nani biraz sakin. Yeter mi yok Nani iki burçta var. Ha dediğim gibi. Şahlar böyle etmalar fangın zannı ne yapacak acaba bakta. Edgar Edgar bak. Bunca zayıf senden ne fıtır ama bu bir şey ara. Tüy <laughs> Allah belası. Ver Belanı vermesin şahıs. Şahıslı. Girif. Girek bax Udarsa Oooo Girdi Girek Adını elədi Yani Qrom Hatta Qrom çok zayıf Şuna Qrom çok zayıf Hə Heç olmasa Onun Ateşi Orta ateşi Çok asal versin Ne yaxşı olur Deyə yani? Mortis Burada ulti yoksa Hə Ultisiz savaşlar var Alamıyorum Mortis Heç 30 olmadan hiç ne olmayan karakterlerden biri Mortis olacak. Ve Tara'yı da aldı. Jin. Jin ne şeyden bas? Mağını gözlerleşti. Bu mağın da aranıydı. de aldı. Maşallah. Bir karakter hamle almamalıydı aldı ki oyun dencerede kalsın be. Mr. de aldı. Mr. P'yi yenir mi şahaz kalın? Reklamın... Aaa bravo sas reklamı. bir telefon, iki barıma ve üç dayı geliş var. Bravo sası tanımasaydım beni gösterecekler. Hmm. Ya şey gösterin de ben wifi'm yoktan bakmaya. Kes. Sprout, Sprout alabilmez ama Sprout da bir şey de Hasarı çoktu bakın 1400 ü, 1400 ü vurur Sprout'u sevilme sebebi sürpriz bir atıdırdı Her ha atdığına bakın sürpriz olarak atıldığı şey kabul edildi Bu sürpriz edildi Ve ama Fang'ın kalkanı var, hile var oyunda Squeak'ı alar, Squeak'ı alar Us Use, use Us Us kodu nedir bəs? Düşman derektir. Diyesen Onur iki telefonla alır. Ve spike'lar. Neyse <laughs> i̇şte iki telefonla belirli bak. Pıç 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 en anda vurur. <laughs> onur. Krom alabilmez çünkü krom çok az, az hasar verir. 1500 dolar Leon, Leon'a bakırıq. Leon, Leon aldın bak Leon. Leon, yüreğin sen Leon. <laughs> Leon kral. Ember uç. növəndə səslər. Budu belə arxa çevirib təpiyatora belə. What the? Gol. M. Embrim həməs. Uşaqlar, Emburg oyunçusu sıxdığı tərəfə baxır, prosto özünü qorumağa şey eləmir, də vaxtaşdadır. Diqqətini öldürməyə xaçdır. O da uzaqda Pabrusov əcilədir. O meq də aldı. Meg pap balecədə bəsən amma meqson dive option ilə. Bittik. C. C ile karşı. Bu ne taksiyonu? Surge. Surge alak. Sürgün de da ultisi var. Surge de aksesuarsız heç tabi. Ultisiz bile. Great. Great. Bravo. Kolej hiç başta koyulmuş peçede. Sonradan yazılacak. Uşaklar, ben böyle ihtimal gelecekte işte Edgar, Edgar'ın müəllimi ola bilər. Böyük ihtimal ola bilər. Yo, Edgar'ın tezi köyneye gelir, onu da bilmez. Yo, Fendi karşı savaştır da Edgar deyilsin, hə. Allah, insan beliyle savaşır, hə. Çok karşılık. Bak. Bazda ultisi olmadan ne işledi? O, da o kadar da değilmiş de o bomba moda sarı bir ben. Eş. Daha eş. Of. Neyse neyse. Eşin de bir gül özelliği var. O bir... Lola alarsan Lola. Lola alabilmezsen aslında benim bakanlar. Lola alabilmezsen ki... Fengon'a bak vermiş. Fen karakteri şimdiye kadar birebir VS'lerde gördüğüm en ezici üstünlüğe sahip karakterlerden biri ve gerçekten özellikle süperiyle ortalığı ben yıkıp geçecek. Da. Umuyorum sizin de hoşunuza gitmiştir. VS videolarının devamı için aşağıdan şöyle rekor bir like ve bekliyorum. İki saniyeniz alır lütfen bir ben tane Tam like bir like atın ben de atarım. Ben tüm Allah atmışım ki. Şey. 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 Bakın ben like'ımı attım. Abone oldum. Bildirim, ha. Buradan bildirim oyunca... zilini çarlık tümü dedim. İnşallah, i̇nşallah siz de yersiniz. İçerikleri çok daha fazla sizlerle paylaşabilirim. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize Vay çok iyi bakın. Neyse işler. Bir ve senin burada sonunda geldi içimi de direm beğenirseniz beğendiyseniz zaten kanala abone olun. Video like atmayı, trans harcamayın. Hala bundan sonra biz Grom'da bakacağız. Grom büyük ihtimalle resmi. u da bilmeyeceğiz ama neyse o kadar da şey de Neyse çok uzatmayacağım uşaklar. Beni taze açtığım hesap olan Rahman AZ'den takip edebilirsiniz. En büyük kanalım 29.000'lik banner'li, sibil banner'li. Kıskananlar tarafında. Nə isə onu aşağı qoyuram. İnşallah təqib edərsiz və nə isə şağladım. Çox açmayacam. Sonraki videoda çörüşmə üzrə